Ben çok sıkıldım.
Çocuklar, şurada bir tane oyuncak kutusu var biliyor musunuz? Siz mi koydunuz onu oraya? Ah, Fatih Selim koşa koşa gidiyor. <laughs> Bakayım. Bakayım. Bakın. Çok kocaman bir oyuncak kutusu var burada. Ya gördünüz mü? Sizin için canınız sıkılmıştır diye birisi oraya oyuncak kutusu koymuş. Oo, wow. Ah! Wow, süper bir oyuncak çıktı, Yusuf buldu. Aa, aa, ne kadar çok oyuncak var, inanamıyorum.
Ben buldum.
Harika oyuncaklar. Süper. Bu nasıl oynanıyor Yusuf? Yusuf'un elindeki oyuncak nasıl oynanıyor Enes, sen biliyor musun?
Delik var, deliğin içine sokmaya çalışıyorum.
Ah, o zaman hadi onu oynayalım. Sıra beraber oynayın hadi bakalım. Nasıl oynanıyormuş bir gösterin bakayım bana. Nasıl oynanıyor? Aa, ama onun bir tane topu yok galiba, biliyor musunuz?
Evet, onun bir tane topu aşağı uçmuş.
Nereye uçmuştu? Aa, evet, tatilde aşağı uçmuştu. Kim atmıştı onu aşağıya? Hamza Arda topunu aşağıya kaçırmıştı. Evet, hay Allah. Ne yapsak acaba? Nasıl oynanıyor?
Böyle atıyorsun, delikleri götürmeye çalışıyorum.
Heh, hadi. Ay ay ay.
Ben de oynayacağım.
Tabii ki sen de oynayacaksın. Beraber oynayacaksınız.
Ben sarıyı aldım.
Sarıyı sen alıyorsun, evet. Sonra?
Böyle gidiyor.
Ah, toplar kaçıyor. Toplar kaçıyor.
Ben de atacağım, ben de atacağım, ben de.
Ah, Fatih Selim'in babası da geldi.
Ben de atacağım.
<laughs> Aa, bütün topları karşıdan mı atıyorsunuz?
Atıyorum.
Evet, sektirerek atmaya
Aa, süper. Çok eğlenceli. Hadi atın.
beraberlik için.
Tamam, hadi atıyoruz. Kim önce bakalım?
Ah, ben de atamadım.
Evet.
Ben de bunu atacağım.
<laughs> Fatih Selim mi atacak, Yusuf mu atacak? Merakla bekliyoruz. Hepsi birden topları atıyorlar. Enes birinci mi oluyorsun yoksa? Wow. Süper süper.
Bak bak bak, ben hepsini atıyorum.
Oh. Fatih Selim de koşturuyor. Şimdi kim birinci gelmiş bakalım. Ah. Hadi bir daha tekrar onu devireceğiz. Tekrar atacağız, tamam mı? Hadi at annem, at at. Hadi Fatih Selim sen de at. At anneciğim. Ama sen de atacaksın. Tamam, at hadi anneciğim. At bakalım.
Al bakalım, al.
At hadi. At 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 at. Hadi bakalım atabilecek misin? Evet.
Aferin.
Aa, olmadı. Aa, şimdi sıra Yusuf'ta. Yusuf at bakalım. Hadi sen de at teyzeciğim. <laughs> Yusuf öyle koydu. Çok eğlenceliymiş bu oyun çocuklar. Harika bir oyun.
Fatih Selim bak, sana kamyonu getiriyorum bu.
Ah süper. Bir dakika, bu oyunu bitirebilir miyiz önce bir? Şu oyunu bir bitirelim.
Ben atıyorum bir dakika.
Ah, ah, oh, en büyük oyuncak topu attı bak.
At.
<laughs>
Gidiyor, ver bana, ver bana, ver bana.
Hadi bir daha atıyor bak.
Bak annesi, bak atıyorum.
Oo, devireceksin. Devireceksin onu.
Bir dakika, önümden çekilir misin?
Hadi bir. Yusuf çekil oradan. Aa, Bütün toplar devrildi.
Ben başardım.
<laughs> Kamyona dolduruyor Fatih Selim galiba <laughs> oyuncakları.
At topları at, at.
Hadi Yusuf sen de doldur. Hadi Yusuf at. Hadi Yusuf'cum hadi. Ah, hadi bakalım. Evet, o süpürgelerle biraz sonra evi süpürebiliriz mesela.
Aa, topların altına kaçmış çocuklar.
Aa, masanın altına mı kaçmış?
Oo, çok güzel bir
Ve arkadaşlar top oyunumuzu çok eğlenceli bir şekilde oynadılar. Bu top oyunu aslında böyle oynanmıyor ama Fatih Selim'le Yusuf kendilerine göre uyarladılar bu oyunu. Çok eğlenceli oldu. Bay bay yapalım mı çocuklar? Hadi.
Kürekle dolduralım, kürekle.
Bay bay yapalım mı arkadaşlar? Hepinize sevgiler gönderiyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.